Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte F C Mobile yirmi dörtte hem Rivals etkinliğinde hem de Kaptanlar etkinliğindeki bedavalarımı alacağım. Öncelikle bu videoya beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizler etkinlikte hangi oyuncuya gittiniz? Hierro'ya mı gittiniz yoksa diğer Forvet'e mi gittiniz? Lütfen bunları yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Yeni bir etkinlik geliyor. Yeni etkinliğin detaylarını muhtemelen yarın sizlerle birlikte paylaşırım. Francescoli mi yoksa Hierro'ya mı gittiniz? Lütfen bunu yorumlar kısmında belirtiniz. Aynı zamanda arkadaşlar canlı yayınları TikTok adresimden veya arkadaşlar Discord adresime gelip bana oradan soru sorabilirsiniz. Sponsorluk ve iş görüşmeleri için açıklama kısmına linkini de bırakıyorum. Bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Geçen gün de belirtmiştim arkadaşlar. Ben e, bundan sonra daha güzel şeyler üretmeye çalışacağım. T O T etkinliğine kadar da bu hesaptaki cevherlerimi açıkçası harcamayı düşünmüyorum ama emin de değilim. Bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Hep birlikte ilk başta şu kaptanlar biletinde zaten üst tarafa hiç gitmedim arkadaşlar. Muhtemelen gitmeyi de düşünmüyorum ama şuradaki tüm ödüllerimizi alalım abi. Tümünü topla diyeceğim. Burada ne verebilir bilmiyorum ki ya. Ya verebileceği fazla bir şey de yok açıkçası. Yola gitmemiz bile mümkün değil. Anton'u verdi. Anton'u hemen kadroya dahil edip arkadaşlar şöyle bir görev vardı ya, onu tamamlayalım. Bu arada lig turunda da, lig turu diyorum. Lig turnuvasında da arkadaşlar sizden rica ediyorum. Oynamayı unutmayınız. Anton neredeydi abi? seksen birdin değil mi sen abi? Gel böyle eklediğimiz vakit hemen şunu alalım. Sonra çıkartacağım zaten onu. Şuradan ilk başta şu paketimizi alalım. Yola gittik. Buradan beklemiyordum. Şampiyonlar Ligi'nden bakalım nereye gittik. Arjantin Icardi. Stoper. Benfica Otamendi seksen dört geldi galiba. seksen üç gen. Otamendi'yi verdi bana. Şuradan bakalım bizlere neyi verdi. Buradan Andre'yi verdi. Buradan paketimize gidelim. Ya paket diyorum. Buradan kaptan bileti artı şuradakiyle beraber kaptanlar puanımızı elde etmiş olduk. Şampiyonlar Ligi kısmını da tamamlamış mıyız? Evet, bunları bu şekilde tamamlamışız gibi duruyor. Hemen buradan tekrardan geriye doğru döndüm. Zaten alacağımızı oradan aldık. Şimdi gideceğim abi tekrarlar kaptanlar kısmına. Kaptanlar etkinliğindeki şu bilet kısmındaki tamamını alayım. Sonra gidip oyuncumu güzel bir şekilde alayım. Buradan yola gider miyiz? Çok muhtemel değil. Ne verdi abi buradan? Dudek bilet puanı artı üç yüz tane de cevher verdi. Yani cevherimiz doksan dokuz bin üç yüz elliye kadar ulaşmış bulundu. Şimdi Fernando Hierro'yu kadromuza dahil edelim. Kaptanlar paketindeki Fernando Hierro. Takaslar kısmına gelecek olursak da gerçekten çok kararsızım. Yani takasları yapsam mı yapmasam mı ama emin de değilim açıkçası. Bu konuda hiçbir fikrim yok. Bakalım neler, neler olacak. Fernando Hierro stoper olarak zaten oynatamayacağız. Muhtemelen Francescoli'yi de alabiliyoruz. Yani öyle hatırlıyorum. Ama ben galiba buradaki puanlarımı biriktireceğim gibi duruyor. Ya da şuradaki işte bin bin için gidilir mi ya? Fernando Hierro'yu kadroya dahil edip buradaki bin cevheri de almanız lazım arkadaşlar. Bunun da bilgisini sizlere vermiş olalım. Galeri kısmımız bu şekilde. Yani daha önceden Ramos'u verdi diğer hesapta ama burada ise durum şu an Bu şekilde gözüküyor. Buradan paket açılımına gider mi bilmiyorum. Bir tane takipçim Del Piero çıkarmıştı galiba. Onu söylemişti. Şimdi gideceğim abi. Rivals etkinliğini benim için bir tane kısmına Rivals artık benim için G G abi. Buradan yani Cevher için bir kere şansımı denerim ama Cevher'in gelme ihtimali de çok düşük. Gerçekten çok düşük. Buradaki galiba transferde olan Jesus satılamaz kart olduğu için buradaki puanları biriktirip bir sonraki etkinliğe aktarasım geliyor. Ve geldik abi buraya. Burası bizim için kıymetli. Çok geç kaldığımı da ifade edeyim bu arada. İlk başta şuradaki elli fişimizi alalım. Zanetti takımımıza hayırlı uğurlu olsun. Zanetti'den sonra satacağım oyuncu tabii ki de Cafu olacak arkadaşlar. Artık Cafu'ya da elveda gülüm diyeceğim. Ve Dudek buradan gel abi. Bana lazımsın çünkü. Şuradan evet işte burası kıymetli. Belki buradan ya şansım yaver giderse seksene doksan beşkenden iyi bir oyuncu çıkartırım ama muhtemelen e, şansım yaver gitmeyecek. Evet yüz elli bin jeton. Kırmızı Rivals fişi artı Mascherano artı sol bekten Ashley Young, Moise Kean gibi oyuncuları bizlere vermiş oldu ve şimdi takas için dört yüz yapmamız mı lazım abi? yüz tane için iki yüz, bir yüz tane daha vereceğim abi. Ben burayı yani bu hesapta çok fazla oynamadım sanki. En azından öyle hatırladığımı ifade edeyim. Yani arkadaşlar aslında sol beki alabilmem çok e, ya mümkün değil diyemem. Alabilirim ama bilmiyorum. Bakacağım artık arkadaşlar. Şurayı da aldık abi. Hayırlı uğurlu olsun. Zanetti benim bedava ikonum olarak e, elime geçti. Hem Hierro hem Zanetti ama Hierro'yu muhtemelen kullanmayacağım. Evet karşınızda Zanetti. doksan iki gen buna aktarım falan yapmayacağım arkadaşlar. Çok gereksiz. İşte hareketi bu Zanetti. Buradayız abi diyor. Şimdi arkadaşlar altı yüz yetmiş desek burada üç yüz otuzum eksik. üç yüz otuz tane kırmızı Rivals fişi. Hesaplayayım abi Rivals fişlerini. Şimdi yüz, yüz altmış, yüz doksan. üç yüz otuz oradaydı, yüz kırk. Abi bir şey söyleyeyim. Buranın tamamını hesaplayayım. altmış, doksan, doksan beş, yüz elli beş, yüz daha iki yüz elli beş, iki yüz seksen beş. Ya paket açılımıyla beraber ben muhtemelen orayı da alıyorum ama bakalım abi burayı biraz düşüneceğim. Ee, ne yapıp yapmayacağım konusunda. Şu doksan bir gen olmaması lazım. Bir şey diyeceğim. Ne alaka onu anlamadım. dört üç rolantiye geçince direkt bunu mu veriyor? Anton'u çıkarmamız lazım. Ben de diyorum ki buradaki temel problem ne? Şöyle ekledik abi. doksan üçgen olması lazım buranın. doksan üçgen yaptık. Sağ bekimi değişiyorum. Hayırlı uğurlu olsun memlekete. İşte karşınızda Zanetti. Değişmesi gereken kartlardan bir tanesiydi ve Zanetti'yi değiştik. Şimdi yedekler kısmına gideceğim ve buradan sevgili Cafu'yu derece yükselt kısmından kaç tane yükseltebilirim bilmiyorum ama bir tane yükselttik. Ee, Cafu satılabilir bir kart olduğu için Bunu bu şekilde değerlendirmenin mantıklı olduğunu düşünüyorum. doksan bir ve doksan ikilik kart. Evet, onayla dedim abi Cafu için. Ee, ve satışa koyacağım. Umarım iyi bir fiyata gidersin sevgili Cafu. Güzel bir kartın ama artık seninle işimizin de olmadığını ifade etmek isterim sevgili Cafu. Evet, satın al dediğim ama bunu değiştirmem lazım. yirmi beş sekiz yüzden herhalde okuturuz ya. Yani ben satabileceğimi düşünüyorum açıkçası. Bilmiyorum sizler bu konuda hemfikir misiniz ama Will'in çok kötü. Will'in kartını kesinlikle değişeceğim. Yani öyle böyle değil, değişmem lazım. Gerçekten garip ve kötü bir kart olduğunu ifade etmek isterim. Ama öncesinde tabii ki de biz şuradan şu adamı satalım gitsin. Ee, alabilirsem Maldini'yi de alacağım ama bilmiyorum arkadaşlar. Bu konuda biraz kararsız olduğumu da ifade etmiş olayım. Devam et abi, sıkıntı yok. yirmi beş sekiz yüzden bu gitsin. Şurada Hoffman var. Ya Hoffman için yani on iki milyona kadar da satılabilirliği var. yedi milyon üç yüz de, yedi milyon yedi yüz de çok kıymetli. İki tane Mascherano lazım bana. Ya da bir tane lazım. Onu da satabilirim aslında ya. Pazar kısmından e, bunları coin olarak kullanabilirim. O yüzden bunu böyle yapacağım. Şöyle M D O kısmından değiştiri. Hemen şöyle saçma sapan bir şey yapalım abi. Mascherano'lar kalmasın elimde. Daha fazlasını da belki yapabilirdik ama artık bence en mantıklı olanı Hoffman'ı da yükseltip bir şekilde elimizden çıkarmaktır diye düşünüyorum. Başka yükseltebileceğim var mı? Ya buna bir tane daha. Bu abi bir şey diyeyim mi? Ya on yedi sekiz yüz olacak ve hmm, yapsam mı bilemedim ama şu an bunu yapamıyoruz zaten. Belki Hoffman'ı yükseltmem biraz daha mantıklıymış gibi. O yüzden kulübüm kısmına gittim. Bak abi şunun derece yükselt kısmından işte yükselmiyor. Çünkü bir tanesi daha lazım. O yüzden burası problem. Ben ne yapacağım biliyor musun abi? En mantıklı olan bence Zanetti'de, yani Rolanti'de değil de şöyle atağa tekrardan geçsem takım düzenleme kısmından en yukarıda olması lazım. Evet, dört üç atak. Evet, şu an için idare eder gibi ya. Ramirez'in Ramirez'i satıp bir tane oraya geçici M O almak oldukça mantıklı. Belki genimi de yükseltebilirim diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bakarım artık. Ben hemen şuradan Hoffman'ı, neredesin abi yedekler kısmından? Hoffman derece yükselt abi. Ya yanlış mı yaptım, iyi mi yaptım bilmiyorum ama bence Hoffman'ın artık şu an için gitmesi gerekiyor gibi düşünüyorum. doksan iki gen. Yani maksimum kaç olur bu adamın? Bir satın al kısmından bakacağım. Artık bunu da gitmesi gerekiyor. E, Tomori var, almıştım satın al kısmından. E, evet arkadaşlar, yani adamlar yükseltmiş ve kırk milyonda bile isteyeni var. Bilemedim açıkçası. Şu an sattığım fiyat zaten bu olacak. Bakarız abi ya. Hoffman'a bakarız. Hoffman biraz aklımın böyle ucunda falan kalsın. Takaslar kısmına gideceğim bir. Takaslar kısmında neler yapabilirim diye. Yani şurada doksan gen kaptanlar oyuncusu vermek çok mantıklı Hero ama şimdi değil. Onu ne zaman verebiliriz biliyor musunuz arkadaşlar? Oradaki görevi tamamladıktan sonra gelip burada Hero vermek oldukça mantıklı. O yüzden buradaki takası da ben böyle değerlendirmek istiyorum. Videonun da sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.